Evet, selamlar Seul'den. Bir sabahtan size günaydın. Bu sefer ilk defa doğru düzgün erken kalkabildik. Bugün saat on bir. Ee, aslında bugün son günümüz sayılır. Çünkü yarın saat gece bir gibi havalimanında uçağımız var. Ee, yarın gündüz gezeriz ama gecesi bir gibi uçağımız var. Ee, biz de o saate kadar gezeriz, bavulları alır gideriz. Ama dolu dolu yaşayacağımız bir gün diyorsanız o da bugün son gün. Yalnız Kore'ye çok alıştık ha.
Vallahi alıştık.
Yani her şeyine alıştık. Havasına, suyuna, insanlarına.
<laughs> Bir yemeğine alışamadık.
İnsanlar da bize alıştı artık. Görünce şey yapma, bakmıyorlar.
Ha, evet. <laughs>
Ha bizimkiler diyor ya.
Ama yine de bana deseler ki ya bu ülkede yaşar mısın? Hani ben yaşayamam. Yani ülke muazzam bir ülke. İnsanları harika, inanılmaz iyiler. Ama yaşayamam ya. Bu Bursa bir başka baba.
Abi şunun içerisi çoğu yerde var.
Biz Bursa'ya alışmışız. Biz Bursa'yı başka seviyoruz ya. Dün hava yağmurluydu önceki videoda. Dün felaket bir yağmur vardı burada. Gün boyu ama hiç durmayan bir yağmur. Yağmur olduğu için hiçbir şey çekemedik dün. Artık her şeyi, her, her şeyi bugüne bıraktık. Bugün bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Dongdaemun'a geldik. Şimdi metrodan indik. Pazar bölümüne doğru ilerliyoruz. Bakalım pazarda neler bulabileceğiz. Sanki Seul'deki tüm motorcular buraya park etmiş ya. Bence burası Seul'ün Eminönü ha.
Evet.
Gerçekten öyle bak. Bugün esnaf burada abi. Baksana abi bizim Eminönü gibi. Herkes motorunu bırakmış buraya. Ben hiçbir yerde bu kadar motorcu görmedim. Bak el arabaları var. Çöpler falan yerde. Ben Kore'de böyle bir yer görmedim. Bura kesinlikle toptancıların, işportacıların olduğu yer diye düşünüyorum. Aman kötü bir izlenim vermeyelim. Şimdi yerlerde çöpler möpler çekiyoruz ama tamamen buranın bölgesine has olan bir şeydir bu. Yoksa Kore'nin geneline bakarsak Kore çok temiz bir ülke. İnsanları da temiz, Kore de çok temiz. Bakmayın biz şimdi böyle geldik, çekiyoruz falan. Bu bölgeye has bir şeydir büyük ihtimal. Bizim Eminönü gibi düşünün yani.
O da pazar olduğu için zaten her yerde tezgah var.
Aynen. Yoksa Kore'den yana şikayetimiz yok abi. Kore tertemiz ülke. Şimdi arkadaşlar buradan mı girelim?
Burası yemek gibi duruyor.
Bir girelim bakalım ya. Bakalım nereye çıkacağız. Burada sağlı sollu yemek dükkanları var.
Çiğ börek mi lan o?
Kızartma. Ba- balık kızartma kanka galiba. Bunlar balığa benziyor. Abi kızartma da yemek istemiyorum çünkü çok yağlı oluyor.
Yok yok. Yakar bizi.
Ya vücuda da zarar biliyor musun? Çıkınmış bak, çıkın diyor teyze. Beni gördü çıkın dedi direkt. Anladı herhalde. Pork savar olduğumu anladı herhalde. Burası Netflix'e konu olmuş bak. Hello. Teyze Netflix'e konu olmuş aga.
Biz de gülüyor.
Teyzem ne satıyor? Bak teyzem mis gibi sandviç ekmek yapmış. Bak şuradan olabilir ha. Bak tam böyle Eminönü. Oğlum buralar vallahi felaket pazarlar lan. Sağlı sollu bakıyorum da. İçerisi ne abi? İçerisi kumaşçılar aga.
Lan.
Mı? Gel bir girelim bakalım ya.
Gel oğlum gel buradan gel. Nereye?
Hop tuttum. Kanka burada bir şey yok gibi ya. Yok aga burada bizlik bir şey yok gibi.
Yok ya, burada bizlik değil. Hiç girmeyelim. Devam dönelim bence. Burada tamamen kumaşçılar abi. Şimdi şöyle Dongdaemun'da biz bakıyorduk hani hediyelik eşya nereden alırız. Aslında bulmak üzereyiz. Belki biraz dolansam bulacağım ama saate baktık da farkında değiliz. Cuma saati gelmiş. Bugün de cuma. Dedik ki apar topar bari gidelim cuma namazına da aradan çıkaralım onu. Ondan sonra gelip rahat rahat bakalım bir. Şu an hemen cumaya yetişmeye çalışıyoruz. Yaklaşık bir kırk dakikamız falan var. Bak teyzem bir şeyler diyor vallahi. <laughs> Nasıl da mutlu ya. Vallahi teyze ne kadar da mutlu teyze ya. Şimdi hemen metroya doğru ilerleyelim. Cuma namazını aradan çıkaralım. Ondan sonra size tekrar görüşelim arkadaşlar. Şimdi cuma namazı için Seul Merkez Camii'ye geldik. Biraz yorulduk. Yaşlandık. Çok az bir süre kaldı cumaya. on dakika falan kaldı. Biz de koştur koştur. Bir de burası yük- yukarıda kalıyor. Yokuşta kalıyordu. Koştur koştur anca geldik cumaya. Evet, Seul Merkez Camii'deyiz. Camiye geldik. Şurada bir soluklanayım da öyle gireyim ya. Şimdi camiye geldik. İçeriye gireceğiz. İçeriği size çekerim. Seul Merkez Camii merak edenler varsa camiyi de görmüş olur. Seul'de Cuma'ya gelmekte nasip oldu. Bayağı da gelen var ha. Bir cemaat var yani, sağlam bir cemaat.
Emir bak abi, içeri ayakkabı koyabiliyorsun.
İndirsene elini kanka.
After the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam delivered the khutbah, it was time to do the slaughtering. He gently placed down the rams brought to him by having them face the Qibla.
Evet, klasik cuma çıkışı. Hemen ayakkabımızı bulalım şimdi. Buradan bulduk. Şöyle eşofmanla gelmiştim de. Şimdi bunu çıkartayım da. Bunu çantama koyayım. Şimdi ayakkabımızı giyelim.
Kore'de cumaları böyle oluyor işte. Çok da gelen var. Birçok insan cuma namazına geliyor. Burada ben ya zencisini görüyorsun, Koreli Müslüman görüyorsun, farklı ülkeleri görüyorsun, farklı milletler var. Her milletten bir insan var. Bu ne arkadaşlar?
İşte süt dağıtıyorlar, Allah kabul etsin.
O iyi bari. Emirhan'cığım şunu poşete koyalım istersen.
Reis öyle katlasın. Ver bana onu.
Şunu canım.
Tamam öyle bırak.
Nerede sütçü dayı? Allah kabul etsin bari, alalım biz de bir tane de. Hayrımız olsun ha.
Var var şimdi не особо так.
Allah kabul etsin.
Насытился. Давай. Yavaş yavaş.
Evet yavaş yavaş. Şimdi oradan aşağı çek. Şuradan aşağı çekiyorsun bak.
Evet tamam.
Ben açayım sana.
Çek, parmağını sok oraya.
Tamam tamam anladım demek istediğinizi. O sütü de özlemişim be.
Nasıl?
Güzel. Kore'ye gelirseniz bu sütü deneyin.
Ama o, onun için cuma namazına gelmesi lazım.
Şimdi şöyle bir yer bulduk. Teyze tişört satıyor. Şöyle Kore tişörtünü aldım. Şu şunu aldım ben. Bir tane de bizim oğlanı alacağım. Aynısından. Ee, sekiz bin won dedi teyze. Şimdi biz bir pazarla otururuz teyzeyle. üç dört tane alacağız çünkü. Bakalım bize fiyatta bir şeyler yapacak mı? Sen de aldın mı? Tamam, iki tane. Dongdaemun'dan selamlar. Dongdaemun'a geldik tekrardan geri. Şimdi biz tişört falan aldık ama magnet falan da almak istiyoruz. Hem dedik magnet almaya gelelim. Pazarı bir tekrar gezelim. Hemen şöyle diyoruz, magnetleri falan, eşyaları, hediyelik eşyaları alalım, toplayalım. Otele bırakalım, oradan bir e, Gangnam'a doğru gidelim diyoruz ama bakalım havada izin verecek mi? Sağlı sollu dükkanlar var ya. Bak bu içerisi de biraz hareketli gibi ama bizim istediğimiz ürünler yok burada. Yine deniz ürünleri. Ah be teyze, teyze ne kadar yaşlı. Gangnam bölgesine gelince binalar uzadı.
Gangnam bölgesine geldik. Gangnam bölgesi biraz daha böyle beyaz yakaların takıldığı, uzun binaların olduğu, plazaların olduğu bir bölge. Büyük ihtimal birçok büyük şirketin müdürlüğü, genel müdürlüğü falan herhalde buralarda. Yoğun bir iş bölgesi burası. Zaten şu anda tam iş çıkışı insanlardan da anlayabiliyorsunuz. Birçok insan beyaz yakalı ve sanki artık gün sonu yapmış gibiler. İstanbul'da kıyaslarsak Levent'e benziyor buralar ya. Şöyle uzayan sokaklar. Şimdi şu karşısı hareketli galiba.
Evet, karşı hareketli.
Değil mi? Oraya geçmemiz lazım. Karşıya alt geçitle geçeceğiz ya, başka çare yok. Evet, metrodan çık geçti karşıya. Bizi hemen böyle bir müzik karşıladı.
출구로 나가서 절로 걸어가서 절로 가서
Akort yapıyor. Birazdan başlar. Hadi gidelim, devam. Evet dostlar, tamamen artık Gangnam bölgesine giriş yaptık. Kaç gündür geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz dedik, bir gelemedik. Geldik bakalım en sonunda. Kore'de kullandığımız, en sık kullandığımız iki marka seven Eleven ve Starbucks. Starbucks'ın internetini sömürüyoruz. seven Eleven'da hamburgerini tüketiyoruz, alıyoruz.
Hamburgerler.
Noodle'larını alıyoruz. Yemek yemek için kullanıyoruz. Yani Kore'de en çok kullandığımız iki marka varsa biri Starbucks, birisi seven Eleven oluyor. Yalnız buralar tamamen eğlence usulüne herhalde ya. Oh my god. Mekanın adı. Oo, bura tamamen eğlence. Abi burada tamamen herhalde gece kulüpleri falan var ya. Oha, bu nasıl bir sıra ya? Oo, felaket sıralar var ha. Sağlı sollu restoranlar. Aynı şu anda sanki Kadıköy'deyiz. Kadıköy böyle barlar sokağına falan girdik galiba. Öyle bir yerdeyiz. Abi boş yer yok ya neredeyse. Çoğu yer dolu. Ya bunların barbekü aşkı inanılmaz bir seviyede ya. Et ve barbekü. O ikisine bayılıyorlar ya. Olmayan restoran yok. Her restoranın konsepti öyle neredeyse. Bir de amma sıra beklemeyi seviyorlar ha. Akşam çok ışıklı olur ha buralar. Aha. Gangnam Style çalıyor. <laughs>
Çalmıyor ki hiçbir yer.
Ya Gangnam da bu şekilde ya. Sağlı sollu dükkanların olduğu, eğlence yerlerinin olduğu, plazaların arasında kalan beyaz yakaların iş çıkışı uğradıkları yerler diyebilirim. Yani şimdi artık şarkının da popülerliğinden sonra belki çok fazla genç de yoğun geliyordur. Her yer dolu neredeyse ya. Abi mega kafe, mega kafenin olmadığı yer yok neredeyse ya. Ya herhalde yerli Starbucks buranın diyebilirim. Kore'de öyle Japonlar gibi sizi animeler çekmiyor, çağırmıyor. Kore'de biraz böyle kimse kimseyi çağırmıyor hatta. Herkes kendi geçiyor. Buradan gittik az önce. Buradan da geldik. Buradan çıkalım bari. Sokak yemekleri. Bir gece kulübü var yine burada. Şimdi o caddeden de öne atınca kendinizi bir anda böyle kurumsal iş dünyasının içerisinde buluyorsunuz. Bir koşturmanın içerisinde. Burada da herkes koşturuyor. İş, güç. Arkada ise gece kulübü, barlar, kafeler. Aa, Five Guys. Hayda. Çok sıra var mıdır acaba ya? Vallahi şaşırdım Five Guys'ı görünce. Five Guys'a giriyor muyuz?
Girelim.
Abi gel. Yiyebileceğin dünyadaki en iyi hamburgerlerden bir tanesi. Oğlum randevuyla mı alıyorlar?
Yo, eline veriyorlar, öyle geçiyorsun ya.
아, 네, 소장도 이제
Oğlum millette randevu falan bir şeyler var lan.
두 분 어떻게 두 분이실까요?
Hayda. Yeni mi açıldı acaba?
한 번만 더 말씀 부탁드릴게요.
Hello? Reservation?
예?
Reservation?
어, sorry, I'm not understand.
You speak English?
No, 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 sorry.
Okay.
Bugün bekleyen kayıtlar kapanmıştır. Bekleme kaydı tamamladıktan sonra müşterinin aranması için bekleme alanıdır. Bildiğiniz full çekmiş. Yani Five Guys büyük ihtimal buraya yeni şube açtı herhalde. Rezervasyon yapmış insanlar. O rezervasyon sayısına göre gelmişler. Burada da girişte bir arkadaş bekliyor. Five Guys'ın buradaki yoğunluğu. Ya bunu ilk defa gördüm ya. İnanılmaz bir sıra vardı içeride. Ve almıyor seni. Rezervasyon yapmış önceleri, onları alıyor. O Ducati'nin mağazası var. Caddenin bir arka sokağına girince bir sürü eğlence yerleri, daha sessiz. Cadde inanılmaz kalabalık. Oo, Taksim kebabı nerede? Kuyruk gibi bir şey var ha neredeyse. Gangnam bayağı hareketliymiş ama ha. Akşam ettik burada. Hava karardı. Gezmeye de dolaşmaya da devam ediyoruz.
Hongdae'ye geldik tekrardan, semte geldik. Otelin olduğu yere doğru geldik. Ya burada herhalde biraz takılırım. Bir yerlerde otururum, gezerim, dolaşırım. Artık bitiririm çünkü bu son gece. Yarın bu saatlerde havalimanında olmam gerekiyor. O yüzden bugün son gecem. Biraz daha böyle rahat takılırım. Ama yarın daha çok heyecanlı bir gün olacak. Yarın artık çantalarımı alıp havalimanına gidip memlekete dönüş başlıyor. Hongdae'ye geldik şimdi. Bugün hava güzel ya, herkes dışarıda Hongdae'de. Hem de cuma, yarın cumartesi, yarın çalışmayanlar da var. Orada bir hamburgercim vardı. Bu tarafta kaldı hamburgerci galiba.
O şey olan mı? İnternet olmayan mı?
He.
O ileride.
Evet, evet bu tarafta kaldı. Hadi gidelim bu taraftan bakalım. Bugün Hongdae'de hava güzel olunca dışarıda insanlar. Bayağı kalabalık bu akşam ya. Kore seyahati boyunca yaklaşık nereden baksanız yedi sekiz gündür Kore dedim. Hiç sim kart almadım. Sim kart hiç gereksinim duymadım. İleri görüyorsunuz değil mi? Abi tıklım tıklım her yer ya. Yani Insadong, Myeongdong, ya tam isimlerini doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum ama Insadong, Myeongdong, ya buralara bakarsak vallahi bence en güzeli Hongdae. Hongdae bence en güzeli. Yine bir sokak sanatçısı var. Arkadaşlar artık videoları bitiriyorum. Belki bundan sonra bir video daha gelir. O da ne gelir? Seul'den İstanbul'a dönüş videosu gelebilir. Bitti. Seul'ü gezdik. Nereleri gördük? Gangnam'a gittik. Myeongdong'a gittik. Insadong'a gittik. Ondan sonra Hongdae'ye geldik. Ondan sonra Itaewon'a gittik. Birçok yere Kore'nin gitmeye çalıştık. Seul'e gitmeye çalıştık. Herhangi bir... Bir dakika, burada bir telif yiyeceğiz şimdi. Herhangi bir böyle bir dilimiz sürçtüyse, yanlış bir şey anlattıysa kusura bakmayın. Sonuçta gittiğimiz yerleri kendimize kesip, çekip anlatmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi Seul'de biz e, ulaşım, arkadaşlar ulaşımı tamamıyla metro yaptık. Hiç taksiye binme gereksinimi olmadı. Metro ile şehrin her yerine ulaşabiliyorsunuz. Metro için kesinlikle Google Maps'i kullanın. Google Maps'te bir yere işaretlediğiniz zaman gideceğiniz vesaireti metro seçtiğiniz zaman hangi ağa binmelisiniz, hangisine inmelisiniz, aktarmayı neyle yapmalısınız renk olarak size gösteriyor zaten. Hangi metrodan çıkman gerektiğini bile çıkışına kadar yazıyor. Yani metroda kesinlikle Google Maps tavsiye ederim. İnternet zaten sim kart biz almadık. Her yerde ya. Aklınıza gelebilecek her yerde internet var. İnternetsiz kalmıyorsunuz. Bir şekilde internet buluyorsunuz. Halka açık yerlerde her yerde internet var. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Güvenliğe gelirsek konuşulması bile saçma. Kore inanılmaz güvenli. Seul inanılmaz güvenli. Her adımınız, bakın şöyle kameralarla izleniyorsunuz. Her adımınız. Her adımınız bu kameralarla izleniyor ve bu kameralar her yerde. Kör nokta yok neredeyse. Güvenliği de hallettik. Ulaşımı söyledik. Kalacak yeri Booking, Agoda, bu tür uygulamalardan bakıyoruz. Mesela ben bir otele baktım Agoda'dan beş bin beş yüzde, bir Booking'den baktım dört bin beş yüzde aynı otel ama fiyat farklıydı. Bu şekilde mesela otel uygulamalarına bakabilirsiniz fiyatlara. Oteli de anlattık. Havalimanından ulaşım, geç saatte inerseniz otobüs var. İlk videoda çekmiştim hatta nasıl otobüse geldiğimizi. Ee, otobüse gelebiliyorsunuz. Otobüs bize kişi başı kaç bin won demişti? on bin won demişti. Sonra son ne olur falan filan yaptık. yedi won'a falan indi neredeyse. Ee, otobüste gelmişti gecenin bir geç bir saatinde. Metro ile gelirseniz daha ucuza gelirsiniz büyük ihtimalle. Bunlar Kore'ye giriş olaylarını zaten anlattım size. Keta olmalı. Keta olmazsa olmaz bu iş. Keta ile geldin, kurtulamıyorsun. Dönüş biletini göster. Kalacağın yeri göster. Kaç gün kalacaksın? Sana bir sürü soru soracaklardır. Ondan sonra senin turist olduğuna inanırlarsa seni bırakıyorlar. Kore'ye gelin, tatilinizi yapın ama lütfen burada illegal kalmayın. Buradan çıkış yapın ki daha fazla pasaportumuz kirlenmesin. Buraya gelen Türklerin yüzde sekseni giriyor ama çıkmıyor. Burada iş bulup çalışmaya çalışıyorlar. Burada o kadar kolay değil arkadaşlar. Çok zor. Gurbet çok zor. O kadar basit değil. Hele kaçak çalışmanız hiç kolay değil o kadar. İstediğiniz paraları alamayabilirsiniz. Aman dikkat. İllegalden kaçın. Yasal düşünün her şeyi. Neyse artık kapatıyorum videoyu. Bugünü bitirdik. Ben buralarda bir yerlerde otururum, bir yemek yerim. Ondan sonra artık geçerim otele. Yatar uyurum. Sabah da kalkarım. Sabah son gün artık memlekete dönüş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hongdae'den size kucak dolu sevgiler. Videoyu kapatmıştım ama bir ahtapot aldım. Ketçap yes. Uh, no. This ketçap. Dedim bir ahtapot alayım şöyle üç bin won'a. Şimdi bunu deneyeceğim bakalım. Thank you. üç bin won'a aldım ahtapotu. Deneyeceğim bakalım nasıl bir şeymiş. Videoyu kapatmıştım biliyorsunuz. Artık otele doğru ilerliyordum ama dedim bakayım şurada bir ahtapot satıyorlar, bir bakayım.
Vallahi gayet çok güzel. Ketçaplı falan. Gayet güzel. üç bin won'a aldım. Teyzeden aldım dışarıdan. Gayet iyi. Tavsiye ederim. Bu da bari son olsun. Hadi görüşürüz. Bu sefer gerçekten kapatıyorum. Hoşça kalın.